Polis arama kurtarmayı da kurduk. Yani PAK oldu. Çünkü JAK hakikaten çok önemli bir şey verdi bize. İlham verdi. Hem sivil toplum kuruluşlarımız, polis arama kurtarmada şu ana kadar 250 polisimizi eğittik. Yaklaşık rakam 1400'ü aşkın, 1500'e yakın bir rakam olacak. Ve ben onun da çok başarılı olacağını, çok önemli adımlar atacağına inanıyorum. Bir taraftan AKUT, İHH, PAK, JAK, belediyeler hep birlikte inşallah yerel yönetimler, diğer sivil toplum kuruluşları başarılı bir arama kurtarma hadisesini gerçekleştireceğiz inşallah.
Ve hemen ardından da armaların takdimi yapılacak.
Evet, yani jandarma arama kurtarma timlerimiz hakikaten biz ne zaman bir afat bölgesine gitsek, ne zaman bir sel, heyelan bölgesine gitsek can siperhane bir şekilde orada çalışıyorlar. Canlarını belki feda etme noktasında her türlü riski alarak vatandaşımızı enkaz altından çıkarmak, selde kurtarmak için fedakarca çalışıyorlar. Bu plaketi vermek onlar için, benim için onlara vermek hakikaten bir gurur vesilesi. Çok teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz. İnşallah başarılarınızın devamını diliyoruz.
AFAD Akreditasyon Şimdi de arma takdiminde bulunacağız sertifikatımız. Sertifika takdiminin ardından şimdi
Jandarma Arama Kurtarma Taburumuz Ankara'da konuşulup Ankara'da 300 kişiyle Türkiye'nin tamamında operasyon yürütmekte. Bunun haricinde 33 ilimizde jandarma arama kurtarma timimiz ve jandarma sualtı arama kurtarma timimizle bütün deprem, sel, su baskını, çığ, heyelan, toprak kayması, kayıp vakalarında ve su altı ve su üstü kayıp olaylarına müdahale ediyoruz. Görevimizi 1999 yılından itibaren büyük bir aşk ve şevkle icra ediyoruz. Arz ederim.
Öncelikle bugün hayatını kaybedenleri rahmetle anıyoruz 17 Ağustos'tan dolayı. Gerçekten 17 Ağustos'ta biz çaresizlikle karşılaştık ve elimizden geleni yaptık. Bu bizim için, ülkemiz ve milletimiz için bir sınavdı ve bundan sonrası için de acılarımızı yaşamakla birlikte onlardan aldığımız derslerle birlikte bunu Türkiye'de nasıl geliştirebiliriz onun üzerine çalışmaya başladık. Geldiğimiz nokta gerçekten sadece Türkiye açısından değil, dünya açısından Türkiye'nin özellikle arama kurtarma üzerine çok iyi bir yerde olduğu, çok üst düzeyde bir seviyede olduğu. Ama bu birkaç ekiple değil, gerçekten tüm Türkiye'ye yayılması gerekiyor. Daha da önemlisi afet olmaması için çalışmalarımızın daha aktif bir şekilde devam etmesi gerekiyor. Bunun için de elimizden geleni yapacağız.
Ben öncelikle çok teşekkür ediyorum. 17 Ağustos depreminde gerçekten devletle millet arasındaki kısmi kopukluğu hissetmiştik. Bugün itibariyle görüyoruz ki devlet, millet, sivil toplum kuruluşları arasında gerçekten büyük bir koordinasyon sağlanmış durumda. Öncelikle İçişleri Bakanımıza, Çevre Şehircilik Bakanımıza çok teşekkür ediyorum. Ve İçişleri Bakanımızla Elazığ depreminde ve Malatya depreminde ve diğer depremlerde yapılan çalışmalarda sivil toplum kuruluşuna verilen değeri gördük. Bu bize gerçekten önemli bir moral verdi. Şu anda 2000 gönüllümüz var arama kurtarma ekibi olarak. Bunlar eğitimlerin çoğunu tamamladı. İnşallah bunu 5000'e çıkarmayı hedefliyoruz ve böylece Türkiye'nin neresinde bir sıkıntı varsa oraya ulaşma gayreti içerisinde olacağız. Ben gelinen noktadan çok memnunum. 130'dan fazla ülkede çalışıyoruz ve görüyoruz ki Türkiye birçok alanda öncü olduğu gibi arama kurtarma alanında da gerçekten öncülük yapıyor. Buna vesile olan herkese çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.